Yavaş yavaş girelim diyoruz. Bir Fikret Bila ile yine bir başlamak istiyorum bu saat dilimine. Fikret Bila, şimdi siz çok deneyimli bir gazetecisiniz. Hem C H P kulislerine hem diğer siyasi partilerin kulislerine de hakimsiniz. Böyle bir yarış olacağı aşikar. Çoklu bir e, yarış olacak. Çoklu adayların yarıştığı bir yarış göreceğiz. Genel başkanlık yarışı göreceğiz ama aşikar olan şu ki Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel arasındaki rekabetin güçlü rekabet olacağı da kesin. E, yaptığınız çalışmalarda, araştırmalarda hangi genel başkan adayının daha güçlü olduğunu e, duyuyorsunuz ya da hangi, o mesajları hangi yönde alıyorsunuz diye başlayayım. Sonra da e, Gürkan Bey'e gideceğim ve bir araştırması var Betimar'ın, onu biraz konuşacağız. Ama önce sizinle başlayalım.
Evet e, Sinem, tabii ben de izliyorum e, kongreleri, e, Ankara dahil olmak üzere izliyorum. E, şu ana kadar tamamlanan il kongrelerinde genellikle genel merkezin listelerinin kazandığı bilgisi geldi. İşte İzmir öyle, e, Konya öyle, Bursa sonuçlandı öyle, Ardahan e, keza öyle, e, Gümüşhane e, yapıldı, orada da o şekilde çıktı. Yani genel merkez listeleri blok çalışıldığı için de e, kazanıyor. Dolayısıyla şu ana kadar Kemal Kılıçdaroğlu lehine bir tablo e, var gibi görünüyor. E, bu tabii e, dediğim gibi e, genel merkezin e, mevcut il başkanlarının veya belediye başkanlarının desteğiyle de bu sonuçlar alınıyor. E, tabii Gürkan Bey çok önemli bir konu açtı aslında, e, çok akla yatkın. Hani e, şu anda illerin kurultaya gönderdiği delege sayısı o ilin milletvekili sayısının iki katı. Böyle düzenlenmiş durumda. Ama hiç C H P'nin milletvekili çıkarmadığı yerden de tabii milletvekili sayısı kadar, onun iki katı kadar e, delege geliyor. Şu anda gidiş böyle ama şunu söylemek lazım. Delegeler böyle seçilebilir. Ama C H P delegeleri e, bilinçli delegelerdir. Parti bilinci yüksek delegelerdir. E, ben geçen programda da söyledim. Şimdi tekrarlayayım. Yani genel başkana karşı aday olan e, siyasilerin aslında e, delegeler üzerinde yaptıkları çalışmalar kadar veya ondan hatta daha çok bir kamuoyunda rüzgar yaratmaları gerekir. Eğer öyle güçlü bir rüzgar yaratırlarsa delege bundan etkilenir. Bunun örnekleri de e, vardır e, Türkiye'de. E, Yaşar'ın açtığı bir konuyu tam ben de bilgi vermek için açayım. Hani C H P'de kurultayda değiştirilen genel başkan örneği yok aslında. Bülent Ecevit'e örnek veriyoruz ama Bülent Ecevit İsmet İnönü'nün karşısına genel başkan adayı olarak çıkmadı.
Evet.
O kurultayda Ecevit'in Genel İdare Kurulu veya işte parti, bugünkü parti meclisi dediğimiz parti meclisi listesi İnönü'nün çıkardığı listeyi yendi ve partide yönetim çoğunluğu Ecevit'e geçtiği için rahmetli İsmet İnönü bu durumu e, kendine yediremedi e, ve genel başkan istifa etti. O istifa ettikten sonra toplanan olağanüstü kurultayda Ecevit ezici bir çoğunlukla genel başkanlığa geldi. Aslında diğer partiler için de bu geçerlidir. Bir tek istisnası vardır. E, yanılmıyorsam e, Yıldırım Akbulut'un başbakanlığı ve genel başkanlığı döneminde yapılan kurultayda Mesut Yılmaz e, e, genel başkanlığı e, muhalif lider olarak almayı başarmıştı ama C H P'de e, başka bir örnek yok. Şimdi bu açıdan baktığımızda Özgür Özel ve Özhan Öğmen'in e, bu adayların veya başka adaylar çıkacaksa kamuoyunda ses getirecek, kamuoyunda rüzgar yaratacak e, bir çıkış yapmaları, bir heyecan yaratmaları lazım. Şu ana kadar tam böyle bir o heyecanı hissetmek e, mümkün olmadı ama bundan sonraki süreçte e, değişik açılımlar yapabilirler, değişik politikalar ortaya koyabilirler, e, değişime olan ihtiyacı e, gerekçelendirerek e, iyi anlatabilirlerse kamuoyunda bir rüzgar yaratabilirler. Bu rüzgar da C H P'nin yeni delegelerini etki, etkileyebilir. Demokratik olarak da ben de e, delege sisteminin e, çok demokratik olduğu kanaatinde değilim. Hani aktif üyeler belirlesin e, genel başkanı da, parti meclisinde, belediye başkanlığında diye bir yaklaşım var. E, bu tabii daha demokratik olur. Hani aktif üye de e, şu nedenle söyleniyor, bu Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir e, tabiridir. Hani partiye üye olan, aidatını ödeyen, parti faaliyetlerine katılan üyeler bu yetkiyi taşısın. Partiye bir zamanlar üye olup bir daha uğramamış, hiçbir faaliyetine katılmamış üye, üyelerin bu hakkı olmasın gibi bir ayrım var. Bunlar mutlaka tüzük değişikliği içerisinde tartışılacak. Şu anda hem e, Sayın Özel'in yeni tüzük taahhüdü var, hem de bildiğim kadarıyla e, genel merkezde yeni bir tüzük üzerinde çalışıyor. E, e, Zeynel Emre Başkanlığı'nda Genel Başkan Yardımcısı e, sekiz kişilik bir komisyon yeni bir tüzük hazırlıyor. Yunus Emre Başkanlığı'nda bir heyette programı güncelliyor, parti programı güncelliyor diye bilgi verebilirim size.
Peki o zaman e, şimdi Betimar Araştırma Başkanı e, Gürkan Duman'a bu noktada bir tekrar dönmek isterim. Siz e, yaptırmış olduğunuz son bir e, anket var, bir çalışma var ki e, şu hakkınızı da teslim etmek isterim. Özellikle on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde yaptırmış olduğunuz anketlerdeki e, tutarlılığınızın hakkını da bir kere daha teslim ederek bu araştırmanın sonuçlarını da bir ekrana görelim istiyorum. Dersu'dan rica edelim. E, şimdi bir araştırma yapıyorsunuz ve Özgür Özel'le Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlık yarışındaki e, oranlarını, şans oranlarını yüzdelere vurarak şu şekilde izah ediyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenlerin görüşleri olarak paylaşılıyor. yüzde kırk üç nokta üç Kemal Kılıçdaroğlu, yüzde kırk yedi nokta altı Özgür Özel, cevap vermeyen seçmen e, oranı ise yüzde dokuz nokta bir. Tekrar edeyim, bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren seçmenin genel başkan olarak görmek istediği kişilere vermiş olduğu e, oy diyeyim, yani kullandıkları, e, ankette kullandıkları oy bu yönde. yüzde kırk yedi nokta altı Özgür Özel, yüzde kırk üç nokta üç e, Kemal Kılıçdaroğlu mevcut genel başkan. Şimdi Sayın Duman, nasıl yaptınız bu anketi? E, mesela hangi kriterleri esas alarak e, Özgür Özel dediler veya mevcut Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu olsun dediler? Bu, buna yönelik de bir sorunuz oldu mu? Neden Özel dedi mesela yüzde kırk yedi nokta altı?
Şimdi e, Sinem Hanım şöyle bakmak lazım. Öncelikle teşekkür ederim. iki bin on sekiz seçimlerinde de Betimar e, en yakın sonucu bilmişti. iki bin on dokuz seçimlerinde de e, Betimar yine birinci seçimi iki bin on dokuz İstanbul seçimleriyle ilgili e, birinci sonucu açıklamıştı. Orada da yine sıfır hata olmuştu. E, teşekkür ederim nazik e, görüşlerinizden dolayı. E, öncelikle e, aslında biz e, ana sorularımızdan bir tanesi e, bu değil belki ama birkaç kırılım vardı. E, biz bunu e, biliyorsunuz malum sizin de ifade ettiğiniz gibi e, biz gündemle alakalı kendi öz kaynaklarımızla yaptığımız çalışma bu çalışma. yirmi altı ilde N U S iki dediğimiz e, yirmi altı ili baz alan örneklemle e, yapılan bir çalışma. bin beş yüz yetmiş e, örneklemle yaptığımız ve e, bütün e, kriterlerini e, sağlayarak yaptığımız bir çalışma. Burada aslında öncelikle şunu sorduk. E, Özgür Özel'in C H P başkanlığına adaylığını ile ilgili kanaatiniz nedir diye sorduk. Bu sorumuz bizim genel seçmene, tüm seçmene sorduğumuz, yani bin beş yüz yetmiş e, deneye sorduğumuz soru. Burada yaklaşık yüzde otuz üç nokta üçü Sayın e, Özgür Özel'in adaylığını destekliyor. yüzde kırk üç nokta dördü ise Özgür, Özgür Özel'in e, adaylığını de yanlış bulduğunu e, ve desteklemediğini belirtiyor. yüzde on iki nokta biri ise Sayın Özgür Özel'in adaylığını e, destekliyorum fakat e, zamanlaması yanlış olarak görüyor. yüzde on biri de e, bu soruya cevap vermiyor. Burada özellikle ifade etmek istediğim şey şu. İYİ Partili seçmen, bakın Millet İttifakı'na oy veren seçmenler üzerinde bakarsam eğer yaklaşık İYİ Partili seçmenin yüzde elli yedi nokta dokuzu Sayın Özgür Özel'in bu adaylığını doğru olarak, yani çıkışını doğru olarak buluyor. E, Yeşil Sol Parti oy veren seçmenin ise yüzde kırk altı nokta üçü Sayın Özgür Özel'in adaylığını destekliyor. AK Parti tarafında yüzde on dokuz nokta dört, Milliyetçi Hareket Partisi'nde de yüzde on altı nokta ikisi e, Sayın e, Özgür Özel adaylığını destekliyor. C H P içerisinde bir kırılma var. E, kendi içerisinde yüzde kırk altı nokta altısı Özgür Özel'in adaylığını desteklerken, doğru bulurken daha doğrusu yüzde yirmi bir nokta dördü adaylığını destekliyor fakat diyor ki e, zamanlaması yanlış diyor. yüzde yirmi altısı ise yanlış bulup desteklemediğini söylüyor. E, C H P seçmeni içerisinde sadece yüzde yirmi altısı e, yanlış bulup ve desteklemediğini belirtiyor. E, C H P seçmenin yüzde altısı da e, bu konuda e, kararsız ya da cevap vermemiş olarak kaldı. Yine genel seçmeni baz alır isek e, Sinem Hanım, genel seçmenin yüzde kırk dokuz nokta üçü, e, biz özellikle C H P seçmenini içinde o e, tabloya yönlendirdik. yüzde kırk dokuz nokta üçü Kemal Kılıçdaroğlu'nun başkanlığı kazanacağını düşünüyor. Bakın genel seçmeni yüzde kırk dokuz nokta üçü Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını düşünüyor. yüzde otuz sekiz nokta ikisi ise Özgür Özel'in kazanacağını söylüyor. E, cevap vermeyen de yüzde on iki buçuk var. C H P'li
Ben bir yere takıldım aslında ee, Sayın Duman, bölüyorum ama tamamlamanızı bekledim ama konudan da uzaklaşacağız bu gidişle. Ee, AK Parti seçmeninin yüzde on dokuzu e, istiyor olabilir diyor Özgür Özel'in adaylığına sıcak bakıyor.
Doğru buluyor. Doğru buluyor, destekliyor.
Milliyetçi Hareket Partisi seçmeninin yüzde yine on altısı mı dediniz?
Evet, on altı nokta ikisi doğru buluyor.
Yani bu durumda Cumhur İttifakı'nın seçmeni Kemal Kılıçdaroğlu'nu e, genel başkan olarak görmek istiyor, doğru mu?
Evet, şöyle söyleyeyim, genel başkanlıkla ilgili sorduğumuz zaman kim kazanır dediğimiz zaman ise e, AK Parti seçmenin yüzde kırk iki buçuğu Sayın Kemal, e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını söylüyor.
Ha. Özel diyenler?
E, M H P'li seçmenin de yüzde altmış yedisi Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını söylüyor. C H P'li seçmenin yüzde kırk üç nokta üçü, bakın e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını söylüyor. yüzde kırk yedi nokta altısı Özgür Özel'in kazanacağını söylüyor. yüzde dokuz nokta biri ise kararsız kalmış. Aslında e, burada belki başka isim olsa e, C H P'li seçmen nasıl bir e, tepki gösterebilir? E, örnek verelim, Ekrem İmamoğlu olsa, Sayın Ekrem İmamoğlu olsa belki bu oran yüzde seksenlerde olabilirdi. Belki e, diğer partilerin e, bakışı daha farklı olabilirdi.
Ekrem İmamoğlu olsa acaba AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden nasıl bir sonuç çıkardı?
İYİ Parti biraz ters çıkardı diye düşünüyorum. Özellikle şunu ifade edeyim.
Tamam.
İYİ Parti'nin seçmenin yüzde kırkı e, e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını düşünüyor İYİ Parti'nin seçmenin. E, yüzde elli beşi ise Özgür Özel'in kazanacağını düşünüyor. E, onu ayrıca ifade etmek lazım.